Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere bir video çekeceğim. Hani kanal ile ilgili. Şimdi ben kanalı bırakıyorum arkadaşlar. Sebebi ise yani Arman'la benden dolayı arkadaşlar. Hani çünkü ben cidden sıkıldım arkadaşlar. Niye sıkıldım? Arman'ın yaptıklarından gerçekten sıkıldım. Az önce de şimdi tartıştık falan filan. Önce hani yani yapacak bir şey yok yani aslında. Ben bundan sonra hani zaten kanalda Arman'ın ama hani zaten bildiğiniz gibi bir tek video çeken de benim. Bu videoları sileceğim mi? Silmeyeceğim. Ben kendisi gibi biri değilim. Yani şimdi şu videoyu sileceğim bir tek. Bunun için şey yaptım. Onu da sileyim gözünüzün önünde. Video yöneticisinden şuradan gidemiyor muyuz? Bu arada Team Fox'taydık. Onlar da bu videoyu izlerlerse diye. Onları söyleyeyim. Ben bu kanalı bırakıyorum. Zaten bu kanalda da başka uğraşan yok sizin gördüğünüz gibi. Hani sildim bu videoyu. Bundan sonra kendi kanalım olan bu Mert Berker diyeyim. Başka ne diyeceğim? İşte kanalı silmeyi düşünüyordum falan filan. Zaten yani kanalı hani bütün bu videoları oraya upload etmeyeceğim. Sebebi de işte Arman'la küs olmam. Hani küsüm diye kanaldan ayrılmıyorum. Bu benim çok önceden yapmak istediğim bir şeydi ancak hani cidden şimdi bu sefer buna cidden cesaret edebiliyorum. Çünkü hani bu kanalda kaybedecek pek bir şeyim kalmadı. Hani Team Fox'tayız falan filan. Gördüğünüz gibi şuraya da ekledim. Onun dışında ya hani burada videoyu görürseniz buradan gelebilirsiniz kanalıma. Bundan sonra kendi kanalımda video çekeceğim. Arman da ne yapıyorsa yeni birini mi alır, yeni bir şey mi yapar, kanalımı siler, hiç umurumda değil bundan sonra. O yüzden bu videoyu çekiyorum zaten. Kendi kanalımı da söyleyeyim. Yine başka insan, zaten artık Arman'la bir irtibatım kalmadı. Hani ilişkim kalmadı onunla beraber.
O yüzden bu kanalda da bir işim yok artık. Şu video silinmedi mi? Fragmanı kaldır yapalım. İşte bu kanalla da Arman'la da pek artık bir şeyim kalmadı. Zaten hani bu kanalda başka hani bütün videoları ben çektim, ben attım, ben yaptım, ben renderladım. Hani bu kanalda benden başka uğraşan yok yani. Hani Team Fox'a girmemizi sağladım. Şu işte böyle şeyler. Bu videoları da silmeyeceğim. İşte izleyebilirsiniz isterseniz. Hatta bu kanala hani isteyenler hala abone kalabilir. Hani umurumda değil cidden. Ben artık bu kanalda video çekeceğim. Zaten ben gittikten sonra da bu kanalda video çeken mi olur? Başka bir şey yapan mı olur? Pek bilmem. İşte o kadar diyeceklerim. Sonra işte ne diyeceğimi de unuttum. Yani bu kanalıma da abone olun. 92 abone var işte. Böyle. 92 aboneden de biraz fazla var aslında. O güncellenmemiş rakam. İşte Arman'ı isteyenler mesela bu kanalda kalabilir. Ki Arman'ın da video çekeceğimi pek düşünmüyorum. O da öyle biri. Hani şu ana kadar kanalda bir tek ben uğraştım ve cidden bundan sıkılmıştım. Zaten böyle yapmak istiyordum. Küsmemiz de buna olanak sağladı falan filan. O sayede yani şimdi kanaldan rahatça ayrılabileceğim. O yüzden bu son videom. Kanaldaki de son videoları belki Arman çekmezse. İstiyorsa bu videoları kaldırsın, istemiyorsa kaldırmasın. Hatta Skype'dan da kendisi sildi beni. Yani bundan sonra ne yaparım bilmiyorum. İşte bu kanaldayım. Kendi videolarımı çekeceğim. Ayrıca bu kanalım için de tasarım yapacak birisi varsa benimle irtibata geçsin. Skype'ım merteren15, videonun altında da vereceğim. Her neyse. O yüzden bu son videom bu kanaldaki. Hoşça kalın.